Abicim Allah korusun. Ay küpem de ne kadar büyük. <laughs> Ay Allah beni iyiliği versin. Allah korusun abi, olur mu öyle şey?
Allah korusun tabii canım. Zaten Allah korusun bana bir şey olursa Gülden delirir herhalde.
A, delirir ama normal çünkü seni çok seviyor. Aşık sana. Delirir tabii.
E, bu ara biraz abartıyor ama.
Nasıl?
Dün alt tarafı on dakika geç kaldım. on dakika. Yok neredeydin? Yok kimlerleydin? Yok başına bir şey mi geldi? Yok araba çarptı zannettim.
Ha.
Böyle ara ara şey. Yok beni seviyor musun? Yok işte beni sevmekten ya vazgeçersen, ben çirkinleşince beni aldatır mısın? Daha neler neler ya, neler neler yani.
Abi o niye oluyor biliyor musun? Çok normal. Çünkü böyle enteresan bir sürece girdi ya kızcağız. O yüzden yani birazcık sabırlı, anlayışlı olman gerekiyor.
Tamam ben anlayışlı olmaya çalışıyorum Nazlıcığım da ben, ben bu sürecin benim için bu kadar zor olacağını bilemezdim yani, bilmiyordum.
Evet. Hmm. Şöyle ben şöyle yapabilirim aslında abicim. Dur dur bak dur. Şey yapalım. Ben e, hastaneye gideceksiniz ya şimdi. Ben oradan Gülden'e gideyim. Onunla böyle birazcık konuşayım, sohbet edeyim. Hem onu böyle bir rahatlatayım. Olur mu?
Vallahi.
He. Tabii.
Vallahi duacın olurum yani, çok iyi olur. Bilmiyorum, elinden geleni yap.
Yapacağım. Sen merak etme. Ne oldu?
Güleyim mi yani, kızayım mı? Bu ara takmış benim bu şeye, e, hatıra defterime.
Aa niye?
Yok bu niye kilitli? İçinde ne var? Benden sakladığın bir şey mi var?
Niye kilitli? Tamam ee?
Ya hatıra defteri ya. Hani içinde ne olabilir ki yani? Çocukça şeyler, çoluk çocuk şeyleri yani. Ya bu kafaya takılır mı ya?
Hmm. Evet, takılmaz.
Of, abarttı.
Hah, hah. İşte. İşte başardım. Hay. Bakalım bu kilit niye varmış Ahmet Bey. Şimdi göstereceğim ben sana. Bana kalbin kadar temiz bu sayfayı ayırdığın için teşekkür ederim İbrahim. Arzu Kızıldağ. Hmm. Teşekkür ederim. Lisede olmak çok güzel. Hele ki seninle aynı sınıfta olmak harika. Bak sen. Hmm. Çünkü sen diğer çocuklardan biraz farklısın. Daha olgunsun. Daha değişik bakıyorsun. Keşke gönlün Gülden'de olmasa. <laughs> Teşekkür ederim. Belki o zaman neyse. Aa, neyse ne ya? Allah Allah şuna bak. Neyse ne? Ne diyecektin acaba? Seni ömrüm boyunca unutmayacağım Ahmet. Sen de beni unutma. <gasps> Umarım büyüyünce karşılaşırız Deniz. İşte buldum Ahmet Bey. İşte. Denizmiş. Sana göstereceğim Deniz. Biliyordum. Ha Nazlı.
Merhaba. Aa, merhaba canım. Ne haber?
İyiyim.
Hı?
Sen nasılsın Nazlı?
Ben de iyiyim.
E, terlik vereyim.
Terliklerim, heh, terliklerim var. Teşekkür ederim. Canım benim. Özledim bir şey yapayım dedim. Ay aman dur hepsi açıktı.
İyi yaptın.
Ne yapıyorsun?
İyi yaptın. Ne yapayım ya? Oturuyorum Nazlı. Ee, şey diyeceğim ben ee, sana. Ee, sen Ahmet'in lise arkadaşı Deniz'i tanıyor musun? Deniz.
Ee, de, de, yo, yo, tanımıyorum. Neden?
Deniz Tavasoğlu. Deniz Tavasoğlu'ymuş adı.
Ee, tanımıyorum Gülden. Neden? Ee, yani ne yapacaksın?
Ee, bir şey yapmayacağım. <laughs> Yok yani. Bir arkadaşım sordu da Deniz Tavasoğlu'nu. Onun için yani merak ettim.
Aa,
Ya Nazlı.
hı.
Ya Nazlı, liseden e, yani bizim liseden mezun olmuş birini nasıl bulabilirim ben?
Aa, bilmiyorum. Yani e, ki- kim bu kız?
Kız?
Kız değil mi? Yani demedim mi? Deniz değil mi?
Aa, evet evet Deniz, Deniz, Deniz evet Deniz dedim, doğru söyledin. Ee, şey ya benim bir arkadaşım arıyormuş da ona ulaşmak istiyormuş Deniz'e. Deniz'i bulamamış, benden yardım istedi.
Anladım. Nasıl biri?
Ee, yani nasıl biri değildi, sadece ismini biliyorum işte, okulu biliyorum, sınıfını biliyorum. Yani bulurum herhalde.
Ee, yani bence bu bilgilerle sen herhalde yaşını falan bulabilirsin ya. Başka bir şey bulamazsın gibi geliyor bana.
Hadi ya.
Hı hı.
Ay ben nereden bulacağım bu kızı şimdi?
Ee, bir şey soracağım Gülden'cim. Sen niye arıyorsun bu kızı?
Heh. Ne?
Neden arıyorsun? Bu kız kim? Kim bu kız?
Ee, ya dedim ya işte bir arkadaşım için yani. Arkadaşım arıyormuş yani Nazlıcığım. Yani o çok önemli. Ona ulaşmam lazım dedi yani. Çok önemli dedi.
Tamam. Sakin ol. Bir kahve iç bakayım biraz.
Ya bulmam lazım o yüzden.
Tamam bulacaksın. Şimdi şöyle bulabiliriz. Ee, şimdi o, o, o yılın e, mezuniyet yılı çıktıysa, çıkarmışlarsa yani oradan bulabiliriz. Hani biz çıkarmıştık ya böyle bir yıllık. Oradan olabilir diye düşünüyorum.
Nazlı, Nazlı.
Gülden, canım.
Ay çok iyi düşündün. Evet ben şimdi hemen bizim okulun müdürünü arayayım. Ee, sorayım. Ee, okulun yıllığı onda varsa kesin biliyordur. Bulacağız yani. <laughs>
Canım arkadaşım benim. Sen şimdi yıllar sonra bizim müdürü böyle bir şey için mi arayacaksın?
E, tabii bunun için arayacağım. Aramayayım yani. Ya Nazlı, yani o kızı mutlaka bulmam. Yani e, o kızı arkadaşımın e, mutlaka bulması lazım. Ben de yardımcı olacağım. Yani sevap gibi bir şey. Bir dakika.
Anladım. Nereye?
E, telefon edeceğim bir dakika. E, ben dur şimdi. E, okulun numarasını nereden bulabilirim?
Ben bir kahveni bitir sonra bakarız. Birlikte buluruz.
Öyle mi diyorsun?
Ha tabii tabii. Kah İç kahveni sen.
Tamam. Ben şimdi bulacağım.
Tamam bırak kahveni. Gel bana sarıl.
Ay yandım.
Ay tamam geçti gel.
Hı.
Gel.
Tamam tamam yok. <laughs> Buluruz. Gelecekte görüşürmüşüz. Ben şimdi seni bulayım da. Deniz Tavasoğlu hanımefendi. T, H, T, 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 T.
Heh.
Canım nasılmış bakayım benim güzel kızım?
Nasılmış bakayım? Hiç iyi değilim anne, hiç iyi değilim. Çok sinirliyim.
Ay, Ahmet'e mi sinirlendin çocuğum?
Nereden bildin?
E canım başka ne olabilir ki? Ne yaptı gene kızım?
Sinirliyim bak burada. Orada ne yaptı burada? Gel, gel, gel.
Komiser Rıza önce böyle bir revirci mevirci falan filan. Sonra ben anlatınca durumu görünce tak hemen alıverdi. Tabii komiser Rıza alınca üç kişi daha. Ee, referansımız sağlam.
Ya.
Başkomiser Rıza sonuçta yani.
Ah ya çok güzel olmuş. İnşallah hemen paranı al da.
Alacağım tabii ki ya, alacağım tabii ki Nazlı canım. Para yattı ama yüzde onu benim zaten. Zaten ben bu hafta ben sana söyleyeyim mi? Böyle giderse ben elliyi tamamlarım. Ya haftaya düğün yapıyoruz.
Duydun mu? Vay! Ergun abi köşeyi dönüyor. Benim hemen dahil olmam gerekiyor. Sana ne oluyor oğlum? Sana ne oluyor? Sağ kolu var burada ya. Sen ne şey yapıyorsun? Dahil olmam gerekiyor diyorsun. Ben buradayım. Ben buradayım oğlum, ben buradayım.
Kardeşim sen yokken biz vardık, biz, biz.
Sen kimsin ya?
Butik Ali.
Allah Allah, Nazlı ile evleniyorum ben de doğru düzgün konuş. Benim kuzenimle evleniyorum.
Sen beni niye ittirip duruyorsun devamlı ya?
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne oluyor?
Sen devamlı niye beni ittirip duruyorsun?
Sen ittirirsin.
Dövüşmeyin, kavga etmeyin. Çok ayıp.
Nasıl dövüşüyoruz ki?
<laughs> İyi günler.
Dövüşüyoruz. Halay çekiyoruz hatta. Aa, sana ne oluyor ya?
Sana ne oluyor?
Sana ne oluyor ya?
Ben burada, ben çırağım burada.
Önce ben duydum bir kere.
Gönlün Gülden'de olmasaydı belki o zaman.
Ya.
Neyse. Aa, seni ömrüm boyunca unutmayacağım Ahmet. Sen de beni unutma. Umarım büyüyünce de karşılaşırız.
Bak laflara bak.
Deniz.
Büyüyünce.
Ay ama ya kızım ya aa, ne kadar zaman geçmiş kesin yoktur böyle bir şey canım aman.
Ay ne demek kesin yoktur anne ya. Üf. Bak o zaman Ahmet bana aşıktı. Ama o kız hala varmış yani. Tek kız ben değilmişim. Olabilir mi böyle bir şey?
Ay, ay yavrum işte ya ne bileyim ben erkek milleti vallahi.
Ay erkek milleti.
Aa.
Ay. Ya hala görüşüyorlarsa? Ha?
Yok canım. Yok ama yok canım olmaz öyle şey. Yani baksana boş yere üzme kızım kendini. Aa.
Ay anne ne demek boş yere üzmesene kendini ya. Ahmet'ten bir çocuk sahibi olacağım diyorum sana. Nereden bileyim? Bak kız bilmiş bilmiş gelecekte görüşelim falan demiş. Bilmiş işte. Başımıza bela olabilir anne, ne yapayım? Söyle.
Ay, madem böyle düşünüyorsun yani ne bileyim ben. Aa bak bak Gülden o zaman şöyle yap istersen. Kızın telefonunu bul. Aç telefonu. De ki ben Ahmet Bey'in sekreteriyim. Ahmet Bey sizinle görüşmek istiyor de. Pastaneye çağrıver. Yani bak eğer kız gelirse e o zaman diyecek bir şey yok. Ama ama telefonda ben evliyim hani mevliyim böyle mırın kırın ederse ya sorun edilecek bir şey yok be yavrum. Aa.
Ay anneciğim çok iyi düşündün, çok iyi düşündün. E de e, nereden bulacağım numarasını? Çünkü burada yok, rehberde yok numarası.
Ama o zaman onu da sen düşüneceksin yavrum. Ben nereden bileyim şimdiki telefon nasıl bulunacak?
Birine sorarsın.
Kime?
Ne bileyim arkadaşlarınızdan yok mu be çocuğum okuldan? Ha?
Dur da kim?
Tanıyan vardır, biri soruşturursun artık.
Ne oldu yine?
Ne demek yine? Yine derken? Yani ben bir sorun çıkartmaya meyilliyim diye o yüzden mi bana bu söyleniyor? Ne demek yine?
Hayır hayır. Hayatım, karıcığım sen yanlış anladın. Hayır tabii yani.
Ben yanlış anladım. Tabii ki ben hep yanlış anlarım. Çünkü ben anlayışı kıt bir insanım. Ah, kafama atsaydın bir de.
Yok kaşık elimden yanlışlıkla vallahi yani elimden kaydı yani. Senin canın bir şeye mi sıkkın?
Yo, benim canım niye bir şey sıkılı olsun yani? Canımı sıkacak ne var? Yo, yo, hiçbir şey yok.
Yani, evet hiçbir şey yok. Yani her şey bence muhteşem. Sen, ben, bebeğimiz. Daha ne olsun? Çok güzel yani.
Bugünlerde hep alttan alıyor. Kesin biri var.